Revit'taşlar, bu videomuzda Surface'da yaratılan Surface pattern'ların kesiştiği noktalarda oluşan node dediğimiz nokta ki şu noktaya benzer, bu nokta gibi düşünebilirsiniz. Noktalar konusunda konuşacağız. Revit ilk aşamada <clears throat> standart olarak <clears throat> U grid olarak 10, V grid olarak da 10 tane veriyor. U grid'den kasıt yataylar, V grid'den kasıt da düşey gridlerdir. <clears throat> Şimdi bildiğiniz gibi böyle bir yüzeyde yüzeyimizi seçtiğimiz zaman Surface Representation dediğimiz kısma gelip Nodes'u tıkladığımızda bu U grid ile V grid'in kesiştiği noktalarda node dediğimiz noktalar oluşur. <clears throat> Daha sonra buralara işte pencere, açılır kanat, cephe elemanı, aklınıza ne geliyorsa onları yerleştirebilirsiniz. Mesela biz daha önce bir seri video yaptık ve o videolarda bir family yaratıp o family'de bir takım kolonlar yerleştirmiştik. O kolonları <clears throat> şöyle düşünelim. Şayet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani şurada kolon family'si oluşturup bunları bizim şey üzerine, proje üzerine yerleştirmiştik. Şimdi aynısını burada deneyelim. Şuradan Create Component'ta yüklediğimiz şeyleri, kolonu buradaki noktalara takalım. Burada nodes'ların, yani bu noktaların ne kadar önemli olduğunu bu şekilde de anlamış oluyoruz. Gerçi bunları çok fazla detaylıca önceki videolarımızda görmüştük ama yine bir kere daha üstünden geçerek surface'larda bunun ne kadar önemli olduğunu bir kere daha vurgulamak istedim. Bu şekilde node'ların üstünde biz 9 dik çıkıp 9 da aşağıya doğru inen node'ları işaretleyerek Kolonumuzu daha önceki projemizde yerleştirmiş idik. En son bu noktayı da koyduğumuzda artık bizim dikdörtgen veya kare neyse o elemanımızı yerleştirmiş oluruz. Şayet bu yerleştirdiğimiz kolonu seçip şurada repeat edersek bütün düzlemde bu kendini tekrar edip böyle bir şey oluşturacaktır. Son nokta hariç, son nokta içinde ayrı bir çalışma yapmak gerekiyor. Neyse, şimdilik bu nodların önemi konusunda konuşmuş olduk. Bunun dışında biz şu düzlemimizi seçtiğimizde şeyimiz sistem olarak şu yüzeye gelip tıkladığımızda bu Surface Representation altında bulunan eğer şu kutucuğu tıklarsak orijinal yüzeyi görürüz. Bunu boşaltırsak yarattığımız şeyi görüyoruz. Eğer istersek malzeme atayabiliriz buraya. Veya buradan bir takım değişik şeyler, patternları oluşturabiliriz. O patternların malzemesini atayabiliriz. Component olarak da eğer herhangi bir komponentimiz varsa onları da buradan oluşturma şansına sahibiz. Bununla ilgili olarak da işte daha önce çalışmalarımızda bu kolonlarımıza veya yüzeylerimize nasıl bir malzeme atadığımızı görmüş olmamız lazım. Ve burada bunlara nasıl parametrik değerler atadığımızı da bilmemiz lazım diye düşünüyorum. Fakat şimdi o detaylara girmiyorum. Sadece notlarla ilgili olan kısmı anlatıp böylece notların önemini size aktarmış oluyorum. Önceki videolarda bunun çok fazla çalışmasını yaptığımızı düşünüyorum. Ve buna benzer bir sürü çalışma yapacağımız da kesindir. Dolayısıyla neyi nasıl yaptığımızı bilmeniz sizin için bir artıdır. Revit'taşlar.